Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kaydı aldım yani bir şeyler satın aldım oyundaki parayla. Ama arkadaşlar çekilmemiş, neden bilmiyorum. Kayda aldığıma %100 eminim. Size bu güncellemedeki en gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. O kadar gizli ki yani düşünemeyeceksiniz. Gizli değil de yani herkesin gidebildiği bir yer. Oyunu daha yeni yükleyenlerin bile gideceği bir yer. Şimdi ilk önce buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bu odaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada 2019 kulesi var. Ve burada bir portal var. Bunun içine giriyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Sonra beklemekten sıkılıyoruz. Siz sıkılıyorsunuz. Ben yani çok alışığım. Ama hala girmiyor. Sinirden patlayacağım birazdan. Bir de atarım, hadi girsene. Admin, alo. Admin. Girdim. Ve burada 2019'lardan kalan bir şeyler var arkadaşlar. Çok güzel. Bu 2019'da gelmiş mesela. Böyle çıkayım. Of ya, böyle kaldım. Sonra aman hiç yürümek istemiyorum. Böyle bisikletle gideyim arkadaşlar. Bakın. <gasps> Bu kaçıncı yılmış? 2020 yani 3. yıl. Bu birinci yıl pardon arkadaşlar, bu ikiymiş. Bu bir. Çok güzel. Zaten benim en merak ettiğim bir arkadaşlar. Ben 3'e kadar vardım, gerisinde yoktum. Yani 2 ile 1'i birinci yıl dönümünü hiç göremedim. Bu benim yeni hesabım. Eski hesabım var. 2020 yok evet. İşte ya bilmiyorum kaçtan kalma. Çok eskiden de ama. Mesela ben bu dünyayı hatırlıyorum. Çok eskiden oynadım. Deniz ortadaydı. Benim en çok merak ettiğim eskiden kıyafet dükkanı vardı ve hala da var mı? Kaldırmışlar ya. Keşke getirselerdi. Neden giremiyoruz? Bir dakika.
Of ya. Arkadaşlar keşke... Aa! Hatırlıyorum. Eskiden burası böyleydi. Çok iyi hatırlıyorum. Burada Neşeli var. Böyle. Ama giremiyoruz ya. Çok kötü olmuş girememiz. Bu benim en sevmediğim yıl dönümüydü. Sonra diğer yıl dönümü. Şu an biz 5. yıl dönümündeyiz. Ay pardon, 6. yıl dönümündeyiz. PKX'de yani çok uzun zamandır, 6 yıldır bizle. Buradan çok mutluyum PKX'de buraya kadar geldiği için. Yani çok tutan bir oyun, çok güzel bir oyun. 100 milyondan fazla kişi indirdi. Şimdi en güzel kısmı ise 2019'dan kalmasını göstereyim. Ama bu benim yeni hesabım. Bunu 2025'te açtım. Aman yarabbim, çıkartmalarımı giriyorum. Tamam. Şöyle göstereyim. Aa, hiçbir şey yok. Şunu yapayım. Wow. Hemen. Hem arkadaki kişiyi de kapatmış oldu. He, yok etti. Neyse. Ay çok güzel. Şimdi kuleyi inceleyeceğiz. Ya, kule portaldanmış. Neyse. Zaten biz bu dünyayı gezdik. Gelen her şeye baktık. Şimdi diğer yıl dönümlerinde gelen şeylere bakalım. Konuşmayı <laughs> unuttum. Ay mutluluktan elim titriyor. Çok güzel. Bu 4. yıl dönümü ve çok güzel. <gasps> Ay çok tatlı. Şimdi çıkalım şuraya. Oha. Şimdikiler sadece zıplatıyor. Hiç böyle yapmıyor. Wow. Wow. Çok güzel. Ben çok beğendim. <gasps> Festival kelebeği 4. yıl dönümünde mi gelmiş? Ben 5. yıl dönümü sanıyordum. Bunu öğrenmiş olmamız bence bayağı güzel. Arkadaşlar biliyor musunuz bu özellik kaldırıldı. Burada dans edince halkalar çıkıyor ama artık çıkmıyor.
Eskiden çıkıyordu. Çok iyi hatırlıyorum. Çıkacak mı? Neden çıkmıyorsun? Çıksana. He, acaba şunlardan mı? Bunların hepsi eski dans. Çıksana. Sizin eski danslardan en sevdiğiniz hangisiydi? Benimki bu arkadaşlar. Ama artık bu. Neyse. Bu videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Of, sesim gelip geliyor Allah'ım yarabbim. Like atmayı, abone yok mu? Abone olmayı ve yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ay kolum kaldı. Tamam. Hoşça kalın. Çıkamadım ya.